Evet, şimdi doktorumuzu ağırlayacağız. Kadın hastalıkları ve doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Çağdaş Aslan. Hoş geldiniz Çağdaş Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bugün heyecanlıyız ama şu dakikalarda artık böyle bir sakinledim. Hele böyle emin ellerdeyiz şimdi. Doktorlarımız da geldi.
Çok teşekkür ederim.
Bize bir şey olursa doktorlar da var burada. Gerçekten hayat bir mucizedir dedik ama çok mucize gibi bebekler dünyaya getiriyorsunuz. Çok güzel. Bunlardan bir tanesi de benim küçük Eylül'üm.
Evet.
Eylül Ekmekçioğlu. Çok tatlı. Allah anasına babasına bağışlasın Nasibeciğim. Amin diyor da oradan.
Amin.
Şimdi böyle bu sorunlardan, kadın sorunlarından biraz başlayarak size sorular yönelteceğim.
Hay hay, nasıl isterseniz.
İyi bir his değil mi bir dünyaya bir bebek getirtmek? Çok güzel bir kol sizinki.
Şöyle söyleyeyim. Kesinlikle. Ben tıp fakültesindeyken ya dedim benim mutlu bir şeylerle uğraşmam lazım. Kadın doğum seçmemin tek sebebi oydu. Kadın doğum asistanlığım esnasında bunu biraz daha ileri götürmem lazım. İnsanlara mutluluk veriyor olmak, hastalık tedavi ediyor olmak gibi bir şey değil. Biz aslında insanlara bebek yaparak belki hayatlarındaki bir eksikliği tamamlıyoruz. Ama temelde bu insanlar şeker hastası değiller. Hipertansiyon hastası değiller, kanser hastası değiller. Aslında bir eksiklikleri yok.
Hamilelik, doğum, normal bir şey diyorsunuz.
Aynen öyle. Üstüne eklediğimiz, ben tüp bebek uzmanıyım. Yapamadıkları bir şeyi kendilerine destekleyerek verdiğimiz zaman çok daha pozitif, çok daha mutluluk verici ve elle tutulur bir netice aldığımız için temelde çok daha iyimser ve güzel sonuçlar oluyor. Asistanlığımda da tamam kadın doğum güzel ama bunun biraz daha ilerisi var, tüp bebek olsun.
Evet.
Gerçekten de tüp bebeğe geldim. İşimi de çok severek, çok severek yapıyorum. İnsanlara elle tutulur bir bebek sunabilmek, hayatlarına yeni bir insan katabilmek birlikte, onlara bu yolda rehberlik edebilmek gerçekten çok güzel bir duygu ve his. Gerçekten böyle.
Çok büyük gelişmeler de var bu konuda.
Kesinlikle.
Gerçekten çok her gün ileriye gidiyor.
Bizim alanımız tıpta gerçekten en hızlı ilerleyen alanlardan bir tanesi. Kullandığımız malzemelerden, kullandığımız metotlardan, kendi tedavi modalitelerimizden, kendi tedavi modalitelerimize eklediğimiz gündelik yaşam koşullarından sürekli değişiklikler, sürekli yenilikler ve bunların hepsini takip etmeniz gerekiyor. Bunları da hastalarınıza, size danışan insanlara sunmanız gerekiyor.
Evet, çok doğru. Ben hemen sorularıma geçeyim. Polikistik over sendromu nedir? Belirtileri nelerdir? Yaygın mıdır?
Şöyle söyleyeyim, artık beni iyice polikistik over sendromu ile özdeşleştirdiler. Kendi uzmanlık tezim dahil gerçekten polikistik over sendromunu herhalde de en çok polikistik over sendromlu hasta gören hekimlerden bir tanesiyim şu anda.
Polikistik over sendromu aslında adı sendrom, biraz korkutucu, hep de böyle başlıyorum ama temelde sizin değiştiremeyeceğiniz, doğuştan sahip olduğunuz yumurtalığınızda normale göre çok daha fazla yumurta bulunduğu bir durum. İsmi sendrom. Ne zaman sendromik olur? Sizin hayatınızı adapte ederken, yayından önce sizinle konuştuk bazı şeylerle ilgili. Adaptasyonunuz yetersiz kalırsa o zaman sizin için sendrom ve problematik bir hastalık haline dönüşür. Nedir polikistik over sendromu? Şimdi ortalama bir kadın hayatı boyunca yaklaşık 400-450 kez adet görür ve toplam yumurtalığında işine yarayabilecek 3000 civarında yumurtası vardır. Ve işine yaramayacak geride çok daha fazla yumurtası vardır, onu söyleyeyim. Çocuk yapabilecek potansiyelde yaklaşık 3000-4000 yumurtası var. Polikistik over sendromlu hastalarda bunun birkaç katından fazla sayıda yumurta var yumurtalıkta. Şimdi bu neye sebep oluyor? Küçük bir parantez açacağım. Her seferinde de açıyorum. Polikistik over sendromunun farklı tipleri var. Yaklaşık 12 çeşit tipi var. Ben en çok bizim ülkemizde görülen tipini konuşuyorum.
Lütfen.
Yaklaşık toplumun %15-20'sinde görülüyor. Yani ortalama her 6 kadından bir tanesi polikistik over sendromuna sahip oluyor ve bunların da yaklaşık %50'den fazlası üreme problemlerine sahip oluyor polikistik over sendromu nedeniyle. Ne yapıyor polikistik over sendromu? Yumurtalıkta az önce de söyledim. Normale göre çok daha fazla sayıda yumurta var. Ne oluyor bu yumurtalar? Şimdi her ay kadınlar 10 veya 15 yumurtasını aktifleyip bunların içinden sadece bir tanesini seçip bunu yumurtluyorlar. Ve o spermle karşılaşıp döllenirse bir embriyo oluşuyor. Embriyo gelip rahme yerleşirse gebelik oluşuyor ve gebelik devam ederse sonunda bir çocuk doğuyor. Polikistik over sendromunda 10-15 yumurta yerine 40-50 yumurtayı birden aktiflemeye çalışıyor yumurtalık. Çünkü çok fazla yumurtası var. Ve bunların arasından kararsız kalıyor. Daha önce de söyledim, bir açık büfe yemeğe gitmişsiniz. Önünüzde sevdiğiniz bir sürü yiyecek var ama hangisinden başlayacağınıza bir türlü karar veremiyorsunuz. Aynen bu şekilde işlerinden bir tanesini seçemiyor. Seçemediğinde ne oluyor? Yumurtlayamıyor. Yumurtlamadığında ne oluyor? Hastaların adetleri sarkmaya başlıyor. Adetler sarkınca ne oluyor? İşte her istediğinizde yumurtlama zamanınız düzensiz olduğu için gebe kalamayabiliyorsunuz.
Evet.
Sizin yumurtlamanız düzene girmediği sürece gebe kalabiliteniz, artı burada eşinizin faktörlerini de göz önünde bulundurmak lazım. Hiçbir zaman çiftlerin gebe kalamaması tek kadınlar üzerinden sorgulanmamalı. Bunu çok net mesaj olarak vereyim. Şu an toplumdaki üreyememe sorunlarının %50 civarı erkekler kaynaklı ve aynı anda çiftlerde hem kadında hem erkekte sorunları çok daha fazla görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla o yumurtayı seçemediği zaman adeti gecikiyor ve yumurtlaması problem oluyor. İkinci bir pencere açayım. 40-50 tane yumurtanın aktiflendiğinden bahsediyorum. Bunlar küçük küçük. Hastalar çok soruyorlar. Biz polikistik, onlar küçük küçük içi sıvı dolu yaklaşık 5 ile 10 milimetre arasında yumurta öncülleri. Normal olgun bir yumurta yaklaşık 2 santim boyutunda oluyor.
İçi sıvı dolu bir kesenin içinde ve duvarına yapışık olarak bulunuyor. Bu küçük yumurtacıkların büyümesiyle oluşuyor olgun yumurtalar. Polikistik over sendromunda bizim bu kist dediğimiz şeyler yumurtaların o 5-10 milimetrelik öncül halleri. Bunlar diğer yumurtalık kistleri gibi cerrahiyle, ilaçla tedavi edilebilir kistler değiller. Bunlar sizin yapınızdan kaynaklı, sizin bulundurduğunuz ve hayatınızı birlikte geçireceğiniz küçük yumurta öncülleri.
Evet.
Her ay bu 40-50 yumurta aktiflendikten sonra aralarından seçilemiyor ve hepsi geri regresi oluyor ve kayboluyorlar. Sonrasında ne oluyor? Bu 40-50 yumurta o aktif bulundukları bir ay boyunca küçük miktarlarda hormonlar salıyorlar. O küçük miktarlarda saldıkları hormonlardan belli düzeyde normalin birkaç katı hormon seviyelerine ulaşıyor ve bu insanların erkeklik hormonları, androjenleri normalden daha yüksek oluyor. Polikistik over sendromunun diğer görünümleri ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet hocam, hiç ara vermeden konuştuğunuz için ben sorular gitti.
Yağlı cilt, tüylenme ve bunların neticesinde de hastalar bize adet görememe, benim normale göre daha fazla tüylenmem var, bende sivilceler çıkıyor, daha ileri seviyede bende insülin direnci var, kilo almama engel olamıyorum ve kilo aldıkça da adetlerim daha da düzensizleşiyor diye bize geliyorlar.
Evet. Tedavisi kolay mı hocam?
Şöyle söyleyeyim, şimdi nereden baktığınıza bağlı. Polikistik over sendromunu bir ilaç vereyim düzelteyim derseniz yapamazsınız. Polikistik over sendromu ilaçla tedavisi olan bir şey değil. En başta da söyledim, hayatınızı buna adapte etmeniz lazım. Egzersiz yapacaksınız, vücudunuza insülini ve şekeri kullandırmayı öğreteceksiniz. Egzersiziniz hayatınızın bir parçası olacak. Gidip salonlarda kendinizi itlaf edin manasında söylemiyorum bunu. Normalde hayatınızın içine fiziksel aktivite katmalısınız. Polikistik over sendromu özellikle benim konuştuğum en sık görülen grup için beyazlardan, yani şekerden, undan, nişastadan, pirinçten mutlaka uzak durması gereken grup. Bunların hayatlarında proteinden zengin beslenmeleri ve daha sonrasında da egzersizi ekleyerek vücutlarındaki insülin direncini kırmaları gerekiyor.
Evet.
Eğer kilolarını bir polikistik over sendromlu hasta diyelim ki düzensiz adet görüyor. Adet aralığı 45 gün. Hasta diyelim 76 kilo. Ağırlığının %10'unu kaybederse, yani yaklaşık 7 kilo verirse %30 ihtimalle adetleri normal seviyesine döner. Yani yumurtlamaya başlar. Bu da hastanın başka sorunu yoksa gebe kalabilmesinin artması demek.
Evet, hakikaten bu kilo sorunları, insülin konuları çok hassas konular, çok önemli.
Kesinlikle.
Peki tüp bebek tedavisi şart mı o polikistik over hastalarında?
Şöyle söyleyeyim, şimdi başka sorunu yoksa temelde belli bir aşamaya kadar polikistik over sendromlu hastalarda destek tedavileri veya yumurtlatma tedavileri denenebilir. Ama hekimlerin genelde eksik bıraktıkları taraf ya da hastaların atlattığı taraf Yaşamlarını buna adapte etmeye çalışmak oluyor. Az önce de anlattım. Polikistik over sendromu tedavi edilebilir bir şey değil. Bizim açımızdan sorunu hastanın yumurtlayamaması. Ne oluyor yumurtlayamayınca? İstediği zaman denk getirip de gebe kalamıyor. Ne yapmak gerekiyor? Bu insanlara az önce de söyledim. Eğer siz kilo verdirip insülin metabolizmasını düzenleyebilirseniz, şeker metabolizmasını düzenleyebilirseniz belli bir yerden sonra yumurtlamasını kolaylaştırmış olursunuz. Bunu gerek ilaçlarla sağlayabilirsiniz, gerek kendi kendine de hasta bu yumurtlama fonksiyonunu kazanabilir. Eğer sperm sorunu yoksa, rahminin tüpleri açıksa o zaman hasta yumurtlama fonksiyonunu kazandığında kendi kendine gebe kalabilme ihtimali artar. Ama hastalar genelde bize Türkiye'de çok ailevi baskı altında gelirler ve hep aceleleri olur. Yani genelde kendi kendilerine yapabilecekleri veya doktor desteğiyle yapabilecekleri şeyleri atlayıp kolay yoldan tüp bebek yoluyla çocuk sahibi olmak eğiliminde gelirler.
Hocam şu testten bahseder misiniz? Hani süre kısalıyor. AMH kadınların anne olup olamayacağını belirler mi? Bu test nedir? Kimlere yapılır? Hangi aşamada yapılır? Ondan bahsederseniz memnun olurum.
Antimülleriyen hormon halk arasında da AMH olarak biliniyor. Şimdi AMH yumurtalıkta ne kadar yumurta olduğunun bir göstergesidir. Kadınlar doğdukları anda yumurtalıklarındaki yumurta sayısı belli. En başta da söyledim bunu. Tekrardan yumurta yapmaları söz konusu değil. Anneleri kendilerine hamileyken ana rahminde yumurtaları yapılır ve yumurtalığa depolanır. AMH da o depoda ne kadar ürün kaldığını gösteren göstergedir. AMH kimsenin anne olup olamayacağını kesinlikle göstermez. Ama yumurtalığınızın rezervinin yüksek veyahut düşük olduğunu gösterir. Polikistik over sendromlu hastalarda sıklıkla AMH değeri 4'ün üzerinde olur. Yani hastanın çok yumurtası olduğunu düşündürür. Az yumurtalılarda da 1.2'nin altında seyreder.
Peki,
Ama hastayı uyarmak için kullanılır.
evet.
Sıklıkla biz AMH tüp bebekçiler olarak çok kullanmayız. Ama normal kadın doğum hekimleri yumurtalıkta ne kadar yumurta kaldığını anlamak için AMH testini çokça kullanırlar.
Peki tüpler tıkalıysa hocam?
Şöyle söyleyeyim, tüpler tıkalıysa, eğer her iki tüp birden tıkalıysa hastanın kendi kendine çocuk yapabilme ihtimali neredeyse hiç yok. Yani neredeyse demeyeyim, yok, çünkü yumurtayla spermin karşılaşabilme olasılığı olmuyor. Tüp yumurtalıktan yumurtayı yakalar, içine alır, orada spermle karşılaşır ve döllenerek rahmin içine geldiği zaman embriyo rahme tutunur ve bebek oluşur. Sistem böyle çalışır. Sizin tüpünüz tıkalıysa bunun için yapabileceğiniz hiçbir şey olmaz. Şimdi ne yapabiliriz? Farklı metotlar var. Benim yaptığım şeylerden bir tanesi. Şimdi ağrısız HSG diye de geçiyor. Biz anjiyo cihazı altında aynı Kalp damarlarının açıldığı ve uğraşıldığı gibi selektif salpingografi yaparak, yani o kalp damarlarından geçirdikleri kateterleri kullanarak tüpleri açmaya çalışıyoruz. Tamamen girişimsel bir teknik, ameliyat vesaire değil. Anestezi gerektirmeden yapılıyor, çok küçük ağrılarla sadece rahim filmi karşısında, sadece rahim filmi olarak kalırsa hemen hemen hastanın hiç ağrısı olmuyor.
Bunu ilk defa duyuyorum.
Ama selektif salpingografiye geçersek, yani tüpün içine bir girişimde bulunursak açabilmek açısından, burada her tüpü açabildiğimiz düşünülmesin ama bazılarını açabiliyoruz. Bu metotla da tüplerden pasaj sağlanıp hastanın kendi kendine gebe kalabilmesi sağlanabilir. Önemli notlardan bir tanesi.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok değerli, çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten düşünülesi kıymetli şeyler anlattınız. Teşekkür ediyorum. Evet.